Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada bayram yaklaşıyor. Size işkembe dolması yapacağım. Haydi başlayalım. Bu pirincimiz. Biraz benim işkembem fazla, 2 tane. Malzemelerim de fazla. Soğana, doğradığım domatesleri, maydanoz ekliyoruz. Şimdi sarımsaklarımızı ezelim. Sarımsaklarımızı alalım. Sarımsaklarımızı ezdik. Baharatlarımızı ekliyoruz. Pul biberimiz, salça. Salçam tuzu az olduğu için tuz da ilave ediyorum. Şimdi karıştıralım. Yağ eklemiyorum, hiçbir şey katmıyorum. Çünkü part yağlı, bumbarlar yağlı olduğu için yağ ilave etmiyorum. Siz isterseniz yağ da ilave edebilirsiniz. Kıyma koyabilirsiniz. Ama ben ağır oluyor diye kullanmıyorum. Daha önceden temizlediğim partlarımı şimdi dolmasını yapalım. Birer kaşık yeterli. Daha önceden de part temizleme video kanalımda mevcuttur. İzleyebilirsiniz. Birer kaşık yeterli. Bir tarafına katlayıp şöyle katlıyoruz. Şimdi dikmeye başlayalım. Önceden ipliği iğneye geçirmiştim. Evet, başlayalım. Şimdi keselim. Evet. Her kestiğimiz parttan sonra ipe düğüm atıyoruz.
Dikiyorum. Onu da göstereyim. Evet, şöyle. Biraz iğne çekmekte zorlanıyorum. Kaydığı için baskıyı tahtadan alıyorum. Desteği. İpini biraz uzun keselim. Pişerken açılmasın diye. Ben şöyle yapıyorum. Piştiği zaman zaten kendi haliyle doğal olarak açılıp tekrar dikiyorum. Ben pratik olduğum için hızlı hızlı dikiyorum. Size şunu yavaş dikeyim. Kenardan dikiyoruz. Pirinçler pişince çıkmasın diye. Şöyle tahtadan destek alıp çekebilirsiniz iğneyi. Evet. Şöyle uzunca kesiyoruz ipi. İsterseniz düğüm atabilirsiniz ama uzun olunca düğüm atmaya da gerek kalmıyor. Evet, bu da 40 kat dolması yapacağım. Daha önceden temizledim. Temizlemesi biraz zahmetli ama lezzeti için değer. Ona da 1,5 kaşık ekliyorum. Biraz kırkatı büyük olduğu için. Bu da şu şekil. Onu da şöyle dikiyoruz. Adana'da kırkat şırdan meşhurdur. O yüzden bizimkilerin vazgeçilmezi. Evet arkadaşlar, doldurduğum partı şimdi boşaltıyorum. Yani işkembeyi kellenin içinde pişirmeyi seviyoruz. Kelleyle beraber daha güzel oluyor. İşkembe ile kelle beraber pişince daha lezzetli oluyor. Birbirine lezzetini veriyorlar. Ya, deneyin, pişman olmazsınız. İzlemede kalın. Evet, partlar biraz piştikten sonra bumbarları ekliyorum. Bumbarlar erken piştiği için bumbarları biraz geç katıyorum. Şimdi artık beraber pişebilirler.
Evet, yemeğimiz pişti. Artık sunuma hazır. İşkembe dolmamız pişti, yemeğe hazır. Bize afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, izlemede kalın. Teşekkür ederim.